Çok sayıda eseri kaleme alan Türk milliyetçiliğinin öncülerinden olan Namık Kemal 21 Aralık 1840'ta Tekirdağ'da doğdu. Namık Kemal 9 Temmuz 1872'de Gelibolu'ya mutasarrıf olarak atanmış, 5,5 ay bu görevde kalmıştır. Daha sonra dönemin padişahı tarafından Yunanistan'a sürgün edilmiş, 2 Aralık 1888 tarihinde Yunanistan'ın Sakız Adası'nda vefat etmiştir. Sonrası Çanakkale ili Gelibolu ilçesi Bolayır beldesine defnedilmiştir. Mezar oldukça sade, mermerdendir. Türk gençliğine ilham kaynağı olmuş, edebiyatımıza öncü eserler kazandırmış gazeteci, devlet adamı, vatan sevgisi ve hürriyet kavramlarına derin bir bağlılığı bulunan ve tüm mücadelesini bu yönde vermiş olan şair ve yazarımız sevgi, saygı ve minnetle ruhu şad olsun.